Sel felaketi oluyor, nerede beyefendi diye sordu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu eleştiri yağmuruna tuttu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan konut ve kira fiyatları ile ilgili dikkat çeken bir açıklama da geldi.
Aşkından koşan yorulmaz. Bu iş aşk işi, aşk. Dertli olacaksın, dertli.
Hedefinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu vardı. İstanbul'da yaşanan afetler üzerinden eleştiri oklarını sıraladı.
Böyle yok Bodrum'muş, yok bilmem şurasıymış, burasıymış. Ya sel afeti oluyor. Nerede beyefendi? Nerede? Yangın var nerede? Yine aynı yerde. Şimdi ben diyorum ki İstanbullu gereken dersi Allah'ın izniyle iki bin yirmi üçte Haziran'da verecek mi?
Cumhurbaşkanı Erdoğan altmış bin konutluk Büyük İstanbul Dönüşümü Esenler ilk etap teslim töreninde konuştu. Hak sahiplerine tapularını verirken konut ve kira fiyatlarıyla ilgili dikkat çeken bir açıklama yaptı.
Önümüzdeki ayın ortasına doğru hem konut ve kira fiyatlarındaki dengesiz yükselişin önüne geçecek yeni bir hamleyi milletimizle paylaşacağız.
Cumhurbaşkanı tören sonrası bir aileyi de ziyaret etti. Evin kızının yazdığı şiir Erdoğan'ı hem gülümsetti hem de duygulandırdı.
Sen çok miniciksin. Bizim bir seksen beş boyunda bu. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Ağlatacaksın beni.
Erdoğan bugün de Manisa'daydı. T M O çekirdeksiz kuru üzümü yirmi yedi liradan alacak dedi. Ukrayna'daki üçlü zirveyi hatırlattı.
Biz bu yolda dünya barışı için varız. Savaş için değil, barış için varız.